bir artı y kare dx eksi x eksi iki çarpı kök içinde x artı iki dy eşittir sıfır diferansiyel denklemini çözmemizi istemiş bizden. Arkadaşlar biz hangi metotları biliyorduk şu anda? Sadece ayrılabilir diferansiyel denklemleri nasıl çözeceğimizi biliyoruz değil mi? Peki buradaki denklem bizim için ayrılabilir mi? Öncelikle bu soruyu kendimize sormamız lazım. Ayrılabilir diferansiyel denklemin tanımı neydi? Dx ifadesinin katsayısı sadece x'e bağlı olmak zorundaydı. Benzer mantıkla dy'nin katsayısı sadece y'ye bağlı olmak zorundaydı. Ve eşitliğin diğer tarafında sıfır olması gerekiyordu. Peki bu formda bir şey var mı burada? Hayır, yok. Arkadaşlar burada dx'in katsayısı y'ye bağlı, dy'nin katsayısı x'e bağlı. Tam tersi. Peki ben ayrılabilir formuna getirebilir miyim? Bunu düşünmem gerekiyor. Arkadaşlar mesela bu ifadeyi şöyle bir karşı tarafa atalım ve birazcık düzenleyeceğim. Arkadaşlar dy'nin yanındaki şu x'li ifade beni rahatsız ediyor. O yüzden her tarafı oradaki çarpan ile bölelim. Yani şöyle yazacağım. X eksi iki çarpı kök içinde x artı iki. Eşitlik bozulmasın diye aynı çarpan buraya gelecek değil mi? Bu ifadeyi şöyle kopyalayalım. Bu sayede arkadaşlar şuradaki çarpanlardan kurtulmuş oldum. Benzer mantık dx'in yanında şurada bir çarpan var değil mi? Y'ye bağlı olarak. Oradaki çarpandan kurtulmak için de her tarafı şöyle bir artı y kareye bölmüş olalım. Peki şöyle böldük ve gerekli sadeleştirmeyi de yapalım. Evet, şöyle bir düzenleyelim arkadaşlar. Elimize neler geçti? Dx bölü buradan x eksi iki çarpı kök içinde x artı iki oldu. Bu dy ifadesinde hepsini sol tarafa alalım. Eksi de geçer. Yani dy bölü paydasında da bir artı y kare var sadece değil mi? Dx'in katsayısı bir bölü şu x'li ifade değil mi? Dy'nin katsayısı eksi bir bölü şu y'li ifade. Ve eşitliğin sağ tarafı da sıfır. Dolayısıyla arkadaşım burada ayrılabilir bir diferansiyel denklem vardır değil mi? Peki ben bu ayrılabilir diferansiyel denklemi nasıl çözüyordum? Her tarafın şöyle integralini alıyorduk değil mi? Her tarafın integralini alıyorduk. Peki şöyle birazcık aşağı doğru kaydıralım. Arkadaşlar buradaki integrali parça parça düşünelim. Bakın mesela buradan başlayalım. Ben bu integrali nasıl alabilirim? Bakıyorum bir bölü x eksi iki çarpı kök üçte x artı iki var. Şöyle bir yol aklıma geldi. Hani kökün içinde x artı iki var ya. X artı iki dediğim şey benim için u kare gibi bir şey olsun. Neden? X artı iki yerine u kare dersem kök u kare yani u diye dışarı çıkacaktı. Ve ben buradan x eksi iki bulabilirim.
Yani her tarafa eğer eksi dört eklersem x eksi iki eşittir u kare eksi dört olacaktı. Yani x eksi iki yerine şu ifadeyi yazacağım. X artı iki yerine de şuradaki ifadeyi yazacağım değil mi? Peki herhangi bir tanesinin diferansiyelini alalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Her tarafın diferansiyelini aldım. Dx eşittir u karenin türevi iki u çarpı u türev değil mi? Yani u türev dediğim şey de du'dur. Peki şöyle yazmış olalım. Evet, şimdi gelelim bu ikinci kısmın integraline. bir bölü bir artı y kare var. Ya da bir bölü bir artı x kare olsaydı mesela. Arkadaşlar bunu adınız gibi bilmeniz lazım. bir bölü bir artı y karenin integrali arctanjant y'nin ta kendisidir. Arctanjantın türevi bir bölü bir artı y kare, bir bölü bir artı y karenin integrali arctanjant y. Bakın hem türevini hem integralini bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Peki şimdi şöyle sıfırın integrali zaten c olduğunu biliyorum. Bunu istersen x'e göre istersen y'ye göre al, fark etmez. Zaten integral sabiti olan c'ye eşit olmuş olacaktı. Peki şuradan düzenleyelim. Bu ifadeyi de yerine yazdım arkadaşlar. Ee, dx yerine iki tane u du yazdım bölü x eksi iki yerine u kare eksi dört yazmış olduk. Sonra x artı iki yerine u kare yazdım. Kök içinde oldu. Yani bu ifade u olarak dışarı çıktı. Daha sonra şuradan sadeleştirme yaptım ve buradaki iki çarpanını da dışarıya almak istiyorum. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Eksi bu integralin sonucu arctanjant y olduğunu zaten az evvel konuşmuştuk. Peki diğer taraftan da c gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu integrali çözmem yeterli olacaktı. Birazcık düzenleyelim. iki çarpı burada ne kaldı? bir bölü u kare eksi dört. U kare eksi dört dediğim şey arkadaşlar iki kare farkından dolayı u eksi iki çarpı u artı iki olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da du geldi. Eksi arctanjant y ya. Bu ifadeyi de bir karşılatalım. Artı olsun. Şöyle yapalım. Arctanjant y artı c oldu. Arkadaşlar buradaki integral sonucuna şöyle mesela i demiş olalım. Eğer i'yi çözersem buradaki denklemi, bunu da yıldızlayalım hatta, yıldız denklemini çözebileceğim. Peki gelin bu i integralini çözmeye çalışalım. Şöyle diyelim, i integrali eşittir bir bölü u eksi iki çarpı u artı iki, buradan da çarpı du diyelim. Şimdi arkadaşlar fraction diye geçiyor. Yani kesirleri ayırma metodu diye olması lazım. Arkadaşlar bir bölü u eksi iki çarpı u artı iki. Bunu şu formatta yazabilirim. A bölü herhangi bir tane çarpan al. U eksi iki aldım mesela.
Sonra artı b bölü buradan da diğer çarpan yani u artı iki. Bu ifade şu kısma eşit olmak zorunda. Yani şöyle diyorum. bir bölü u eksi iki çarpı u artı iki. Arkadaşlar bu kısmı bulmamız için öncelikle paydaları eşitlememiz lazım değil mi? Hani bu kısmı u artı iki ile diğer kısmı u eksi iki ile. Daha sonra paydalarda u eksi iki çarpı u artı iki olacak. Tek bir kesir halinde yazacağım ve buradaki paydadaki kısımdan kurtulacağım değil mi? Çünkü burada u eksi iki ile u artı ikinin çarpımı var. Dolayısıyla arkadaşım hızlıca atlıyorum ve buradaki ifadeyi dağıtıyorum böyle. A U geldi artı buradan da B U gelecekti. Daha sonra iki tane A eksi iki tane B eşittir bir olmuş oldu. Peki şöyle yapalım. Bu ifadeyi U parantezine alalım. A artı B gelir. Arkadaşlar şu i'si bir silelim. Bakın burada U'lu kısım var mı? Yok değil mi? U'lu kısım yok. Dolayısıyla U'nun katsayısı sıfır olmak zorunda. Şunu söyleyelim. Burası sıfır olmak zorunda. Daha sonra burada iki A eksi iki B sabit var. Burada da eşitliğin sağ tarafında bir var. Yani bu kısımda bire eşit olmak zorunda. Peki ne dedik? A artı B sıfır olmalı. iki A eksi iki B de bir olmalı. Dolayısıyla arkadaşım istersen şöyle yapalım. Bu ifade bir iki ile çarp. iki A artı iki tane B eşittir iki çarpı sıfırdan sıfır geldi. Diğer taraftan iki A eksi iki tane B eşittir bir geldi. Bunları bir taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Şu ifadeler gitsin. dört tane A bir ise A dediğim şey bir bölü dörttür değil mi? bir bölü dörttür. Peki. Şurada yerine yazalım hemen. A bir bölü dört ise B de bunun zıt işaretlisi olması lazım. Yani B dediğim değer eksi bir bölü dört olması gerekiyor ki toplamları sıfır olsun. A'yı da bulduk. B'yi de bulduk. Peki biraz daha aşağıya kaydıralım. Evet, şimdi I integralini hesaplayabiliriz. Arkadaşlar bu ifadeyi A B cinsinden elde ettim zaten. A yerine bir bölü dört yazalım. bir bölü dört bölü paydasında u eksi iki var. Daha sonra artı B'li ifade yazacağım ya. O yüzden şöyle integrali bir dağıtalım. Yani iki tane integral olarak hesaplayacağım. Diğer integralde şöyle B yerine eksi bir bölü dört yazdım şöyle. Paydasında da u artı iki var değil mi? U artı iki. Buradan da du. Eşit devam edelim. Arkadaşlar şuradaki bir bölü dört çarpanını ben dışarıya alabilirim. Keza buradaki eksi bir bölü dördü dışarı alabilirim. Şöyle çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. bir bölü dört çarpı integral içinde bir bölü u eksi iki du olur. Benzer mantıkla buradan da eksi bir bölü dört çarpı integral içinde bir bölü u artı iki du olur. Arkadaşlar istersen u eksi ikiye burada m gibi dönüşüm yap. Daha sonra burada değişken değiştirerek tekrardan integrali kolaylıkla hesaplayabilirsin. Ya da bu ifadenin doğrudan ln u eksi iki olduğunu görmen gerekiyor.
İstersen dediğim gibi u eksi iki eşittir m demen lazım. Daha sonra du eşittir dm diyeceksin. Yani en sonunda du yerine dm yazacağız. U eksi iki yerine m. Dolayısıyla bu ifade ln m, yani ln u eksi iki olduğunu söylemen gerekiyordu. Ben bu kısımları atlıyorum. Çünkü arkadaşlar her şeyi parça parça yaparsak video uzayıp gider. Bir şeyleri kenarda kendiniz hesaplayabileceksiniz artık. Peki arkadaşlar burası ln u eksi iki. Benzer mantıkta buradaki ifade bizim için ln u artı ikinin ta kendisidir değil mi? Ln u artı ikinin ta kendisi. I ifadesini hesaplamış olduk. Bunu da hatta bir bölü dört parantezine alalım arkadaşlar. Buradan ln u eksi iki eksi ln u artı iki. Logaritma kurallarından dolayı arkadaşlar eğer arada eksi varsa bunu ben bölüm olarak birleştirebiliyordum. Yani önce artılısını u eksi iki, daha sonra eksili ifadeyi. Buradan da u artı ikinin mutlak değeri gelmiş oldu. Evet, I ifadesini bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. Peki i'yi bulduk da bana i'yi sormuyordu ki. Denklemde yerine yazmam gerekiyor. Hangi denklem? Buradaki denklem. iki çarpı i eşittir arktanjant y artı c denklemi. Peki şu kenarda hesaplamaya çalışalım arkadaşlar. Bu ifadeyi iki ile çarpacağız. Çünkü iki i lazımdı. Buradan iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. Yani bir bölü iki çarpı ln mutlak değer içinde u eksi iki bölü u artı iki. Peki u dediğim şey neydi? Bakıyorum yukarıya. U dediğim şey neydi? Bakalım bakalım. Arkadaşlar x artı ikiye u kare demiştik. Bakın şurada göstereyim size. X artı iki u kare. Her tarafın kare kökünü aldım. Şöyle kökle derece gitti. Dolayısıyla buradan da u dediğim şey kök içinde x artı iki olmuş oldu. U'yu tekrardan x'e bağlamak zorundasınız. Neden? Çünkü bana verilen denklemin kendisi x'e bağlıydı. Benim tekrardan x'e bağlamam gerekiyordu. Yani u yerine kök içinde x artı iki yazmış olacağım. Peki yazalım. Buradan da x artı iki geldi. Eksi iki bölü kök içinde x artı iki artı iki, bunun mutlak değeri. Bu ifade neye eşitti? Arktanjant y artı c'ye eşitti değil mi arkadaşlar? Evet, denklemi bu şekilde bırakabilirsiniz. İstemeyenler için mesela arkadaşlar ne yapabilir? Her tarafı iki ile çarpabilir. Buradaki bir bölü ikiden kurtulmak için. iki ile çarptığın zaman da ln bu ifade eşittir iki tane arktanjant y artı iki c olmuş olacaktı. Eğer buraya kadar yaparsanız sınavlarda zaten tam puanınızı almış olursunuz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet, birazcık yorucu olduğunun farkındayım. Ama gerçekten de çözebildikçe keyif aldığınızı sizler de göreceksiniz. O halde arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.